Dün söylenen her söz, düş bahçesine atılan her adım, bugün gerçek anılara dönüştü. Yarın için söylenecek tek bir şey var. Dün, dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. Mevlana ve Mevlevilik, 700 yılı aşkın bir zamandır Türk kültürü, sanatı ve edebiyatı üzerinde derin izler bırakmıştır. Hala canlılığını koruyan, gelecek bin yıllarda inanç ve düşünce dünyasına ışık tutmaya devam edecek bu öğretinin, eksiklikten uzak, tekrara düşmeden, bilimsel düzeyde incelenmesini sağlayacak otoriter bir kurumun varlığı, bu kapıyı aralamak isteyenlere rehberlik edecektir. 1953 yılından itibaren ortak aklın üzerinde birleştiği Mevlana ve Mevlevilik kültürünü bilimsel olarak araştırma fikri, yıllarca düşünce boyutunda kalmış birkaç sonuçsuz teşebbüsün ardından Selçuk Üniversitesi'nin girişimleriyle 2005 yılında önce Mevlana Araştırmaları Merkezi, 2010 yılında ise Mevlana Araştırmaları Enstitüsü olarak hayat bulmuştur. Büyük emekler ve özveri harcanarak kurulan enstitü, üretilecek doğru bilgiler ve yetiştirilecek bilim adamlarıyla bu kutlu şehrin geçmişinde var olan mirası gelecek nesillere aktarmak misyonuna sahiptir. Dünyada tek olan bu enstitü, objektif Mevlana araştırmacıları yetiştirmek, yanlış anlama ve aktarmalarla Mevlana fikirlerinin Türk İslam merkezinden çıkarılmasını önlemek, Konya'yı bilimsel platformda Mevlana alanında tek otorite yapmak, ilgili konularda akademik eğitim vermek, merkezin önüne koyduğu hedeflerin başında gelmektedir. UNESCO tarafından somut olmayan Dünya Kültürel Miras Listesi'ne alınan Mevlevi kültürü, musikisi ve semayı tarihsel gerçeklere ve geleneğe uygun bilimsel bilgiyle destekleme gayreti içinde olan enstitü, 2005'ten bu yana birçok bilimsel yayın, kaynak kitap ve bildiri kitabı yayınlamış, 40'ı aşkın kongre, sempozyum, panel ve söyleşiyle birlikte sergi, tiyatro, dinleti, belgesel, defile ve konserlerin yer aldığı 20'ye yakın kültürel etkinlik düzenlemiştir.
Enstitü, bünyesinde tezli ve tezsiz yüksek lisans açma ve bu çerçevede anabilim ve bilim dalları oluşturma çalışmalarını başarıyla sonuçlandırmış, Mevlana ve Mevlevilik Araştırmaları Anabilim Dalı Tezli Yüksek Lisans Programı'nı 2012-2013 eğitim öğretim döneminde açmıştır. Programa ilk defa biri yabancı öğrenci olmak üzere toplam 33 öğrenci kabul edilmiştir. Enstitü, tezsiz yüksek lisans programı ile ilgili altyapı çalışmalarını halen sürdürmektedir. Mevlana Araştırmaları Enstitüsü ayrıca Kültür ve Turizm Bakanlığı Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü koordinasyonunda gerçekleştirilen Mevlevi Sema Törenleri Koruma, Yaşatma ve Tanıtma Eylem Planı toplantılarına katılmakta ve komisyonda görev almaktadır. Kendine araştırma sahası içinde yer alan konularla ilgili kitap, dergi ve temel kaynak eserler yayımlamak, gerekli akademik yapıyı oluşturmak ve müstakil bir enstitü binasına kavuşmak gibi kurumsallaşmayı hızlandıracak bir yol haritası çizen enstitü, sahip olduğu misyon gereği, bilimsel kaynak eksikliği nedeniyle yeterince incelenmemiş konularda yeni araştırma sahaları oluşturan, yurt içi ve yurt dışı kurumlarla ortak çalışmalarda bulunan, Konya ve Mevlana felsefesine bilimsel anlamda katkı sunan adımlar atacaktır. Sivil toplum kuruluşları ve bilimsel kuruluşlarla birlikte ulusal ve uluslararası organizasyonlar düzenleyerek büyümeyi öngören enstitü, Mevlana Celaleddin Rumi'nin eserlerini, Mevlevilik kültür ve sanatını bilimsel yöntemlerle araştırıp, hakikatiyle tanımak ve tanıtmak, bu konulardaki çalışmaların koordinasyon merkezi olmak ve dünya çapında etkin çalışmalar yapmak azmi içinde olacaktır. Bütün sevdamız, bilime ve geleneğe uygun düsturla bu kutlu yola hizmet etmektir. Mevlana Araştırmaları Enstitüsü.